Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfir ve bugün sizlerle B M G oynayacağız. B M G bölüm iki ile karşınızdayım. İyi misiniz? Keyifleri yerinde mi abicim? Başlayalım mı? İlk bölüm için harika ötesi izlenme ve beğeni desteği geldi. O yüzden ben dedim hemencik kolları sıvayalım. Çünkü ben de çok sevdim oyunu. Bayağı bir oynayasım var. Acayip bir ne nedir bilmiyorum ama grafik paletimi, renk paletimi, oynanış tarzımı, fiziklerinden dolayı mı bilmiyorum ama oyuna bayağı bir ısındım. Çok çok hoşuma gitti. Geçen bölüm yapamadım. E, çünkü trailer bağlayamıyorum dediğim bölümü hemencik oynayacağım. Çünkü sizden bayağı bir yardım gelmiş. Onu da teşekkür ediyorum. L harfine basınca bağlıyormuş direkt. Onu deneyeceğiz şimdi. Gel bakalım. Tamam dur. Dur dur dur. Aslında dışarıya çıksam daha iyi olacak. Dışarıdan daha hoş olur. Bu kamera da çok dar kaldı ya. Daha geniş bir kameramız yok kardeşim. Hop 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 dur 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 dur. Bu nasıl kamera açısı böyle ya? İyi mi şimdi? L'ye bastım. Bağladı sanki ha. Ne oldu? Arabayı göremiyorum. Ha, bağladık bağladık. Okey. Geniş çıkalım. Taş da varmış orada. Dön. Hop, çok mu içeri? Çok içeriden değil. İyi iyi iyi. Çıktı. Kurtardı kurtardı. Tamam. Oh be. Oy maşallah. Benzin ucuzmuş abi. Herhalde. Buraya mı döneceğiz? İyi dönelim dönelim. Dur dur. Al ikiye. Biraz hızlanalım mı? Artık hızlanalım mı abi? Ver dördü. Mouse'u çek şöyle kenara. Ver beşi. Ateşle abi ateşle. Hızlan hızlan hızlan. yirmi üç tane checkpoint noktamız olacak. Aralar yakın gibi. Dördünü hemencik gördük. Al beşe. İçeri girelim. Mis gibi mis gibi panel abi. Aa, kayda girmeyi unutmuşum. Bir dakika. Bir dakika. Kaza yapmayın. Kayıttayız değil mi lan? Evet evet kayıttayız. Harika. Hele şükür. Kusura bakmayın. Birazcık kaçırdık. Çok fazla değil ama. <clears throat> Yedinci vitesteyim. Ya o taş ne öyle yavaş. Oha, iyi ki yavaşlamışım ha. Allah Allah. <laughs> Devam. Köprü görüyorum. Al beşe. yediyi vereceğim hemen. Al yedi. Oh, çift vites. Tırda olması gerektiği gibi. Evet, sağa girecekmişiz. Bas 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 bas. yedinci viteste devam etsin. Sorun yok. bin beş yüz iki bin devir arası iyidir abi. Al şimdi. beşe indireyim şimdi.
Azıcık aşağıya kafayı, aşağıya. Şuraları bir görelim. Güzelim manzara var be. Çek çek çek, zorla tepeyi zorla. <clears throat> CryEngine motoru ha? O yüzden mi çok sevmişim ben bu paletleri? Alayım dörde. Geç bile aldım aslında. Daha erken davranabilirdim. Hadi yaparsın kırmızı aslan. Hadi. <clears throat> Gir şuradan. Abi yavaş. İçeriden dışarıya girelim. <laughs> Oho, oho, arka taraf ne durumda bakmıyorum bile şu an. Ama hissediyorum en azından. Verdim yedi. Ver coşkuyu. sekiz var mıdır acaba? Şuradan tık yaptığımızda geçmesi lazım çünkü. Ki vardır abi. Amerikan tırından bahsediyoruz. sekiz olmaz mı ya? Alın. Varmış sekiz abi. dokuz var mı? dokuz da var. on da var. Maşallah var da varmış. on iki vites büyük ihtimalle o zaman. Yavaş git. Oh köprücük, geldik köprüye. Oh yeah, uçtuk biraz. Az mı yavaşlasak mı, ne yapsak? Evet, şehre geldik. Bir de kendi yolumuzdan yürüsek ya. O o o o. Tamam tamam. Bir anda böyle ani frenleme yapmak istemedim de. Tekerler <laughs> deyince korktum. Sağ mı? Sağa dönüş mü var yoksa öyle? Düz mü? Ha, düzmüş. Yol oraya gidiyor. Okey. İleride sağdan döneceğiz. Yavaşlayalım. Gir abi geniş geniş. Arkayı kurtaralım. Girelim buradan da geniş geniş. Oo, A Z T S oynamadık biz. Heh. Al üçe. Al beşe. yediyi aldım. beş beş pardon. Sonuncu checkpoint'miş. Geldik bile. Ben de şuradan içeri girsem mi acaba diyordum. Bitti. beş dakika on bir saniye. Tabii ki de daha hızlı olabilirdi ama olsun. Bu ne abi? Bunun, bunun ne olduğunu çözemedim. Ama aldık. Güzel. <clears throat> Senaryolar kısmında şimdi abi ilgimi çekecek başka ne olabilir? Yarışlar, şunu denemek istiyorum. Araba teslimatı. Araba öyle hızlı bir şeyler var mıdır?
Ne dersiniz? Birazcık da hızlı bir şey. Rally Cross uzun pist. Abi rally iyi midir ya? Zorluk medium diyor. Çok zor değil. Hadi Rally Cross deneyelim. Jumps da varmış ha. Zıplaya hoplaya. Onları da bir sonraki bölümlerde yaparız artık. Hmm, wow, hızlı. Hmm. Aldı orada. Allah, el freni çektim ve böyle oldu. Abi araba fena ya. Döndür kıçın döndür. Al üçe. Al dörde. Hmm. Hop. Aa, keşke gaza bassaydım, daha iyi bir sonuç alırdım herhalde. El freni çekmek çok da sağlıksız gördüğünüz gibi. Al üçe. Birinci ikinci vites çok çabuk oluyor be. Hadi gidelim. Yollar sakat. Woohoo! kırk dört tane checkpoint varmış ama aralar yakın gibi. Şşş. Aslında dönüşte denemek lazım el freni. <laughs> Ah güzel. İşte aradığım el freni. Tamam, asfalttayız, iyiyiz. Ver beşe ver. Yapıştır. Ver odunu sırtına. <laughs> Al üçe. Oo, oo, oo. Freni bırakmak lazım gördüğünüz gibi. Yoksa kaymaya devam ediyor. Dikkatli kullanalım abi, tehlikeli. Bir ağaca çarpsak paket yani. on dokuz tanesini geçtik. İyi, harika. Hop hop yap. Oho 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 yani. Abi bak şimdi kendisi durduk yere bir anda çekti verdi ya. Radiator hasarlandı. Radyatörümüz sağlıksız şu anda. Lan dur dur, yola gir, yola gir. El freni çekmesem yine gidiyordu. İçeri girmeye cesaretim bile yok şu an. İçeride kameraya girsem kaput, Allah'a emanet çünkü. Sağa çekiyor araba.
Çok berbat durumdayız. Lan rally maceramız çok erken sona gelecekmiş. Abi yalnız o yapraktı sadece. Devam devam devam. İçeriden araç pek de hoş gördüğünüz gibi. Şöyle hatta azıcık aşağı doğru eğelim kamerayı. Bakın oh. Bildiğin My Summer Car'ın biraz daha güzel grafik versiyonunu çekti gibi. Yavaş. Hop hop. Bu yaprak dediğimizde çarpılıyor çünkü abi. Az önce yapraklara çarparak kaza yaptım. Şşt, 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 şşt. Hayır. Çarpma. Ağacı çarpma. Ulan gidiyorduk, az kaldı. Burası mı? Acaba? Abi kısaltma da orada bir checkpoint yoktur inşallah. Yani burada checkpoint yokmuş aslında. Kısaltmadan geçecekmişiz. Neyse risk atmıyorum. Oo yavaş yavaş. Önümü göremediğim şeyde ben korkarım. Frenlerim yani yolu görmüyorsam. yirmi dokuz. Oo. Allah, dur dur dur. Allah'tan açıklık. Dön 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 aslanım dön. Yola geri gel. Yavaş. Oh köprü. Geç köprüyü de geç. Çarpma. Oh oh. Abi toz dumana karıştırdık ortalığı. Tozu dumana kattık. Doğrusu. otuz yedi. otuz sekiz. Çok çok az kaldı abi. Çek bu. Ağaç, ağaçlar, ağaç kütleler gördünüz değil mi? Kütükler. Nereye döneceğiz? Ulan. Bu nasıl bir dönüş oldu öyle ya? yüz seksen reverse yapayım dedim bahaneyle. Olmadı tabi. <laughs> Dur dur, keyfini çıkarıyoruz şurada. Son iki checkpoint zaten. Dön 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 dön. Aa, sonuncu checkpoint. Oha! Allah sizi düzel düzel. Huu. Arabamız çalışıyor abi. Arabamız pazardan, Allah saklasın nazardan diyeceğim ama dönmüyor şu an tekerler. Tekerler ip. O o o.
Abi dönsene sağa be. Sağa dönmüyor. Sola dönüyor da sağ yok. Sola dönecek şekilde ayarlayalım o halde. Bak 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 nasıl sağa çekiyor. Ah! Araba bitti. Son demler bunlar. Ah! <laughs> Hadi. Yes. İşte bu. Geçtim. dört elli beş. Yeter. Zor denilebilecek bir şeymiş. Ha, otomatik mi bu? Evet, zor diyor buna. Teslimat yapacakmışız ve zormuş. Arkadaki araba ne arabası? Yalnız ben nereye gideceğim? Ha, okey. Sola gidecekmişiz. Bas bas. Bas. Bas anam bas. Oh. Oo. R sekize benziyor abi. Mazda R sekiz. M X beş. Onlara benziyor arabaya arkadaki. Kime teslim ediyoruz bu zengin arabasını? Uçuyor mu acaba arkadaki? O ne lan? Sağa mı gireceğiz? Hadi girelim. Gerçi otomatik ya, ikinci vites almanın derdindeyim ben de. Oo, zıplıyor. Zıpla zıpla bakayım. Hop. Ağaç üstümüze düşmesin. Kaza yapmayalım abi. Önümü çok göremiyorum şu an. Yarım görüyorum yani sola döndüğümüzde. Allah. <laughs> Fiziklere gel. Woo! Spin tires abi. Ne basıyordum ben bu yollarda be. Üstünden üstüne git. Oo, dur dur frenle lan. Taş gördün mü frenleyeceksin. Bu oyunda taşı gördüğünüz anda frenleyin. Çünkü genelde ani dönüşler oluyor taşlarda. Hey hey çok zıplama. Bak araba arkada hareket ediyor. beş mi? on iki checkpoint mu? Çok azmış. Yol kısa galiba. Boom. altı oldu. Yarısını geçtik bile yol. Ç, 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 ç. Uçurayım mı şurada arabayı? Yokuş aşağı gidiyor. <laughs> Oh güzel güzel. Böyle teslim etmek lazım arabayı. Ekstrem bir şekilde. Ekstrem lojistik diye bir tane lojistik açayım. Şirket kuracağım. Hızlı hızlı teslimat bizde abi. Oh, oh, oh. Yalnız araba şimdi teslimat olmayacak. Başka şeyler olacak. Hızlı ama boş. Sizin istediğiniz şeyi biz getiremiyoruz abi. Biz geliyoruz sadece hızlı bir şekilde. Ay, son iki checkpoint kalmış zaten. Düşme. Lütfen. Lütfen. Dayan orada. Oracıkta hayatını so, hayatını değil. Saçma olacak bu. Oracıkta hayatı tutun diyecektim aslında. Evet. Ay, çok yakın. Geldik geldik. Bak geldik bile. Abicim. Bak böyle teslim edeni göremezsin. Bak bak dokundurttum.
<laughs> Yok artık. Geldim abi, geldim. Bak düzgün getirdim aracını. Sallanmıyor, hiçbir şey yok. Daha erken getirdim hatta. Yolu biliyorum çünkü artık. Hatta bak sana, bak sana olsun bu. Sana özel kıyak. Normalde biz bunu müşterilerimize yapmayız abi ama bunu benden gecikme olarak gör yani, tamam mı? Lan. Tamam. Heh. Şöyle geri geri bak bak. Bu bir lükstür abi. Normalde ön ön girerim ben. Al. Al bakalım. Nasıl, mutlu oldun mu? Lan alsana. Heh, sonunda aldı. Paket. Yes, iki otuz üçte bitirdim. Free roll. Pardon, teşekkür ediyorum abicim. Evet, bu bölümde de bu kadar. Yine önümüzdeki bölümde belki fiziklere girişirim, kazaları falan. Oha, ne güzel şeyler var abi. Large jump. Çok eğlenceli şeyler var yani yapacağımız. Sizin aklınızda varsa da Hypermilling diyor. Enteresan. Kovalamacalar falanlar. Aksiyonu bol. Oo, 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 oo. Eğlence bizi bekliyor. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın. Bölüm hakkında, oyun hakkında, benim hakkımda, her şey hakkında tüm bilgileri yorum kısmında paylaşabilir. Düşüncelerinizi değerlendirebilirsiniz oradan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.